Kardeşime Lisa'nın fotoğraflarını puanlattırıyorum. on bir.
Ali, Lisa'nın fotoğrafına kaç puan veriyorsun?
Lalila.
Ya hadi.
Lalila.
Alya.
On.
Neden?
Çünkü güzel çıkmış.
Ya doğru düzgün bakmıyorsun bile fotoğrafa, buraya gel.
Güzel çıkmış. Aa şey, şapkasını beğenmedim.
Yine mi?
Ya da arka kamera, arka plan.
Arka kamera.
Arka planı beğenmedim.
Arka kamera.
Plan.
Kamera.
Plan.
Sus. Bu fotoğrafa kaç puan veriyorsun?
Bu on.
Niye hepsine on veriyorsun?
Dokuz vermiştim öbürüne.
Hayır, on vermiştin. Hayır, dokuz demedin.
Hayır, sonra plan kurmuştum.
Plan mı kurmuştun?
Hayır.
<laughs> Arka kamera.
Hayır. Arka plandakini ben beğenmemiştim ya da.
Buraya gel. Buraya gel.
Beğenmemiştim. O yüzden dokuz.
Arka planda bir şey yok ki.
O yüzden on.
Bu mu? Diğeri dokuz muydu?
Evet.
Niye?
Ben, bana ne?
Hayır, bana ne diye bir şey yok. Ya buraya gel. Bu kaç puan? Ya ama yanıma gel Alya, kaç kere söyleyeceğim.
Eee, dokuz.
Neden? Bir şey diyeceğim.
Arka plan kötü çıkmış. Araba, araba.
yedi verdin değil mi? yedi verdin değil mi bu fotoğrafa?
Hayır.
Hayır, yedi verdin.
Hayır.
yedi verdin.
Hayır.
Daha demin söyledin yedi değil mi?
Aynen.
Neden yedi verdin?
Aynen çok yedi vermedim.
Kaç verdin? yedi verdim.
Arkadaşlar siz bunu tutmayın.
Arkadaşlar yedi verdi. Yalan atıyor. Arkadaşlar yalan atıyor. Alya.
Tam yedi verdim burun.
dokuz vermiş. Arkadaşlar dokuz. <laughs> Tamam. Kaç veriyorsun hadi?
Bombardino krokodilo.
Kaç veriyorsun?
Ee, neydi onun ismi?
Alya.
Yedi.
Rakamın adını unuttu, şaka bu çocuk. Ya neden yedi?
Kötü çıkmış.
Kötü çıkınca yedi verilmez ki.
Hayır altı o zaman.
Bak çocuk, şimdi sana buradan bir uçacağım.
Lisa, Lisa çok kötü birisi.
Sensin kötü.
Lisa hiçbir şeyleri sevmiyor.
Git buradan. Git bundan sonra sana fotoğraf falan anlatmayacağım.